Şimdi Sivas'a yazdığım bir şiiri sizlerle paylaşacağım. Kızılırmak coşar, bendini aşar, gül kokar bahçesi bağı Sivas'ın. Bütün evliyalar burada yaşar, gül kokar bahçesi bağı Sivas'ın. Kardeş dilleriyle gönüller yapar, soğuktur suları durmadan akar. Şemsi, Şemsi Hazretleri gönlümüzde yatar, gül kokar bahçesi bağı Sivas'ın. İhramcızade'ye ben de uğradım, bu gönlümü orada rahat sağladım. Rabbime, Rabbime yalvardım, ben de ağladım. Gül kokar bahçesi bağı Sivas'ın. Kardeşler dağının sisli dumanı, kara kış gelince verme zamanı. Yaz gelince paşa bahçe zamanı, gül kokar bahçesi bağı Sivas'ın. İstasyon caddesi gençleri gezer, Enver'in güzelliği anında sezer. Sivas'ın gençleri bizleri sever, gül kokar bahçesi bağı Sivas'ın demişim efendim. Baş